Bu bölümde Aydın'ın Koçarlı ilçesine 13 kilometre mesafede bulunan Adnan Menderes Müzesi'ne gidiyoruz. Eski Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı. Doğum 1899 Koçarlı, ölüm tarihi ve yeri 17 Eylül 1961 İmralı Adası. Defin yeri ve tarihi 17 Eylül 1990. Adnan Menderes Anıt Mezarı İstanbul. 1950-60 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı görevinde bulunmuş. Ayrıca bu tarihlerde kurucusu olduğu Demokratik Parti Genel Başkanlığı'nı yürütmüştür. Adnan Menderes, Türkiye siyasi tarihinde idam edilen ilk ve tek cumhurbaşkanı olarak tarihe geçmiştir. 1968 model Roadmaster Başbakan Adnan Menderes'in makam aracı olarak kullanılmıştır. 27 Mayıs 1960 darbesinden sonra yine çeşitli kurumlarda bu araç makam aracı olarak kullanılmıştır. 6 Nisan 1955'te Türk Traktör ve Ziraat Makineleri AŞ tarafından Ankara Gazi Çiftliği'nde üretilen ilk traktördür. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes'e hediye edilmek istenmiş ama Adnan Menderes bu hediyeyi bedelsiz olarak kabul etmemiştir. O dönemde satış fiyatı olan 14.750 lirasını ödeyerek traktörü satın almış, çiftliğinde bilfiil kullanmıştır.
Adnan Menderes Müzesi kronolojik bir düzen içerisinde giriş katında Adnan Menderes'in hayatını, 27 Mayıs darbe gününü, ikinci katında ise Demokrat Parti'nin kuruluşu, değerleri, dili, olaylar, olgular, kişiler, icraatlar, yatırımlar, kurumlar, çalışmalar, 360 derece 365 gün özel takvim koleksiyonu kuşatıcı sergisiyle ziyaretçilere belgelerle aktarılmaktadır. 1990'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı yasayla Menderes ve onunla beraber idam edilen Maliye Bakanı Hasan Polatkan ve Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu'ya itibarları iade edilmiştir.